Gebelik dönemi insan hayatında beslenmenin en önemli olduğu dönemlerden birisi. Bu süreçte alkol ve sigara kesinlikle tüketilmemeli. Çiğ et ve balık tercih edilmemeli. Kaliteli protein kaynakları olan et, tavuk, balık, yumurta, kuru bakliyatlar düzenli olarak tüketilmeli. Kalsiyum tüketimi çok çok önemli annenin kemik sağlığı açısından da. Kefir, ayran, süt, az tuzlu peynir tercih edilmeli. Vitamin ve posa yönünden zengin sebze ve meyve gruplarını beslenmemize mutlaka eklemeliyiz. Günlük ortalama 5 porsiyon sebze ve meyve tüketilmeli bu süreçte. Yani bir porsiyon meyve ortalama avuç içi ölçümüzde bir meyve şeklinde düşünülebilir. Su tüketimi artırılmalı. Yani günlük ortalama 2,5-3 litre su tüketmeye özen gösterilmeli.